Herkese merhaba. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün 6. bölümdeyiz. Geçen videoda register ve login'i tamamlamıştık. Bu bölümde de birazcık sokete giriş yapacağız artık. Bir sokete girelim yani. 6. bölümdeyiz ve daha yeni giriyoruz. Aslında daha çok yapısal olarak yapmak istediğim şey var. Fakat onları şimdi yapmayacağım. En azından bir sokete girip onu da göstereyim. Ara ara böyle mesela iki video projenin ilerleyişiyle alakalı bir şeyler yapalım. Arada bir videoda yapıları güncelleyelim. Bu sayede normal proje gibi olur aslında. Çünkü normal projede de asla başta mükemmel bir yapı kuramazsın. Biraz ilerledikçe yapı daha da güzelleşiyor. Yapmak istediğim şeylerden birisi response mesajlar. Ben burada hani işte success, hata, kullanıcı bulunamadı, şifre hatalı falan fistan gibi şeyler dönüyorum ya. Bunları da bir enum'da tutmak gerekiyor. Dile de dil destekli yapmak gerek falan filan gibi şeyler var. Bunu yapmak istiyorum. Validation pipe'ları ve error handling'leri, hata yönetimlerini falan düzgün bir şekilde yapmak istiyorum. Fakat bunları zamanla yapacağız. Acele etmeyelim. Birazcık daha projenin gidişatıyla alakalı da şeyler yapalım istiyorum. Kahvemizden bir yudum alalım ve yolumuza koyulalım. Şimdi ben soket oluştururken Socket.IO'yu kullanacağım. SRC klasörün içerisine gelip bir tane folder oluşturuyorum ve bunun içerisine gateway diyorum. Siz isterseniz başka bir şey de diyebilirsiniz. Bu gateway tamamen hani benim tercihimden dolayı dediğim bir şey. Gateway dedim. Şimdi bunun içerisinde socket.gateway.gateway.ts diye bir dosya oluşturuyorum. Şimdi diyorum ki bir tane class oluşturacağım. Export class diyorum ve chat, çünkü biz bir mesajlaşma, konuşamadım. Mesajlaşma uygulamasıyız ve chat gateway diyelim. Tamam mı? Chat gateway diyelim. Şimdi bunun içerisinde bir şeyler yapacağız ama önce dışında bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bizim bunu WebSocket olduğunu belirtmemiz gerekiyor NestJS'e. O yüzden şunu yapıyorum. Web Socket Gateway diye bir şeyimiz var. Tabi bu niye çıkmadı? Sanırım paketini indirmem gerekiyor. Hemen bir bakalım paketine. NestJS WebSocket diyelim. Evet, şu paketi bakalım bu mu? Aynen, bu paketi indirmemiz gerekiyor. Hemen indirelim. Şunu şöyle yap. Hoppa. Tamam, paketimiz indi. Şimdi WebSocket Gateway'i buraya import edelim. Bu WebSocket Gateway içerisinde birkaç tane optimizasyon ayarı var. İşte CORS var. Buna true vereceğiz şu anda. Bu CORS'u zaten biliyorsunuz, hani işte herhangi bir request'ten gelen istekleri onayla, reddet falan gibi ayarları, güvenlik ayarlarını yapabiliyoruz. Namespace var. Namespace'e de arkadaşlar Eğer ki chat dersek ben sokete şöyle bağlanacağım. Localhost 3001/chat. Tamam mı? Chat. Ya da ben namespace'i vermem de portu verebilirim. Portu da direkt şuraya yazarak verebiliyoruz. Örnek veriyorum, ben buraya 3002 yazarsam bu sefer 3002 portundan çalışır. Ama ben namespace yapmayı tercih ediyorum. Namespace chat diyelim. Tamam. Şimdi benim burada birkaç tane implementim var. Nasıl implementler? Chat Gateway'in içerisinde implement deyip bakın zaten çıktı. İşte on gateway init diyelim. İşte on gateway connection, on gateway disconnect. Tamam. Benim 3 tane şeye ihtiyacım var buna. Çünkü soket başladığında, sokete birisi girdiğinde ya da soketten birisi çıktığında bunların bilgisine ihtiyacım oluyor. Hemen bu fonksiyonları oluşturalım. Hızlıca şöyle hop. Tamam. Şimdi zaten bize direkt şey verdi. Bir şuraya console.log deyip chat gateway initialize. Tamam. Console.log client connected, OK. Bir de ne gerekiyor? Console.log client disconnected. Burada npm run start dev diyerek projemizi başlatalım ve Postman'de sokete bağlanma işlemini de anlatayım size. Şimdi Postman'de sokete bağlanma işlemi için benim şurada gelip diyorum ki artı diyorum, blank collection mıydı? View more templates'in içerisinde şurada socket diye arama yapıyorduk sanırım. Aynen, WebSocket Basics, yok burası değil ya. Artı diyorum, blank collection diyorum. Buraya add request diyeceğim. Burası mıydı? Burası da değil. Nasıl yapıyorduk onu? Tamam. Burada üstte new diyoruz. New'in içerisinden Socket.io'yu seçiyoruz. Tamam. Şimdi bu bize bir tane Socket.io şeyi oluşturdu dosyası. Şimdi ben bunu kaydedeceğim. Şöyle kaydettim. Burada çıktı. Şimdi gelelim diyelim ki abi HTTP localhost, şunu ben nasıl yakın şöyle yapayım. 3001 değil pardon. Slash chat. Benim URL'im bu. Connect diyorum. Hata verdi. Projemiz başladı mı? Başladı. Peki bir test et bakalım. Chat diyorum. Main TS'de bir prefix verdi mi? Vermemişim. Socket Gateway'e gelelim bir daha. Şurada VS mi dememiz gerekiyor? Ya da HTTP 127.0.0.1 diyelim. Tabii pardon ya, benim projem 3000 portunda çalışıyor. Yani URL'in şöyle olması gerekiyor. 3000/chat olması gerek. Bakalım bağlandı mı? Yine bağlanmadı. VS desek 3001'de çalışıyor. Aa pardon. Uykusuzluk falan birazcık şey yaptı yani. Şu an ne hatası veriyor? 404 hatası veriyor. Bulamadım diyor.
Bir 3001'de mi çalışıyordu bakayım. 3001'de çalışıyor. HTTP değil, VS'de denesem yine olmuyor. Peki localhost olarak deneyelim madem öyle. Burada ben isteği atarken nasıl atıyorum? Localhost 3001 diyorum. Tamam. Şunu şöyle sil. Neyi eksik yaptık? Şimdi hatırladım. Benim chat gateway'im oluşmadı. Çünkü ben bunu gelip app modülün içerisine import etmedim. Yani import etmediğim için oluşmaz tabii ki. Geliyorum buraya, chat gateway diyorum ve ben bunu import ediyorum. Tamam. Şimdi chat gateway'imi import ettim ve ben bir daha bağlanmaya çalıştığımda gördüğünüz gibi bağlandım. Ve burada loguma ne geldi? Chat gateway initialized, chat client connected dedi ve bunu verdi benim ID'mi. Ben disconnect olursam da disconnected'ı verdi gördüğünüz gibi. Şimdi soketimi oluşturdum. Aslında soket oluşturmak bu kadar basit. Fakat geriye kalan kısımlar işte hani odada kullanıcının işte odaya girmesi falan gibi durumlar var. Şimdi bunlarla alakalı yapacağımız şey şu. Önce kafamızda bir yapıyı oturtmamız gerekiyor. Kullanıcı sisteme kayıt oluyor. Tamam mı? Şuraya bir notumuzu düşelim hızlıca. Kullanıcı sisteme kaydolur. React uygulamasında ekranın sol tarafında kullanıcı listesi gözükecek. Oradan seçtiği bir kullanıcıya mesaj atabilecek. Yani aslında benim konuşma odalarım olacak ve bu konuşma odalarım bir tarafla diğer taraf arasında olacak. Yani database olarak baktığımızda da işte room diye bir şey var. Chat room var mesela. O odaya işte database olarak baktığımızda iki tane sütun var. Hani birinci kişi, ikinci kişi diye iki tane sütunumuz olacak gibi düşünebiliriz. Şimdi bunun Socket.IO'da da bazı yöntemleri var. Ona bu videoda değinmeyeceğiz. Video yeteri kadar hani uzamasın yine yani. Ama bir sonraki videoda değineceğiz buna. Ben connection olduğumda client nokta join diye bir fonksiyonum var benim. Ben bir odaya katılabiliyorum. WebSocket'te böyle bir yapı yok. Zaten socket'le alakalı bir videom var. Orada da anlatıyordum bunu. WebSocket'te oda mantığı yok fakat Socket.IO'da bu mantık var. Ben client.join deyip mesela 5 deyip 5 numaralı odaya giriş yapabiliyorum. Bu sayede daha sonra o 5 numaralı odaya bir mesaj yolladığımda 5 numaralı odadaki herkes o mesajı alabiliyor. Bu tarz avantajları var Socket.IO'nun. Şimdi onlara girmeyeceğim. Ben şu anda girmek istediğim şey şu bir de. Bu Postman'in içerisinde ben buradan mesaj gönderebiliyorum. Şimdi mesela ben sokete bağlandım. Buradan sokete bir mesaj göndermek istersem şurada gördüğünüz gibi Öncelikle mesajımın title'ını yazıyorum. Ben hangi event'i göndereceğim? Event'ini yazıyorum yani. Join message pardon. Send message deyip mesela mesaj gönderme eventini tetikleyeceğim diyorum. Ya da işte join room yazıp odaya girme eventini tetikleyeceğim diyorum. Daha sonra burada da Postman'de mesajın içeriğini yazıyorum JSON olarak. İşte room ID diyorum ve 15 diyorum mesela. Şuradan JSON seçelim. Tamam. Bir de şu tree vereceğim. Şimdi burada bir yerde şurada saved messages var ya. Şimdi ben mesela join room diye bir eventi ve mesajı her zaman kullanacağım, değil mi? Ben bunu buraya kaydediyorum. Daha sonra yeni bir tane daha oluşturuyorum ve buna da diyorum ki sen de send message eventini tetikleyeceksin. Bu ne alacak? Bir adet mesaj alacak. İşte content diyelim. Mesaj content'i alacak. Şunu hemen yine JSON'a çekelim. Bir adet de room ID alacak. Buna da işte room ID'ye de 25 diyelim. Tamam mı? Fark etmez. Integer verelim tabii ki bunu. Okey. Room ID alacak. Ben bu sayede ne yapıyorum? Postman'de aslında soketi kullanırken, soket test ederken geleceğim buraya connect diyeceğim. Buradan geleceğim. Şuna tıklayacağım. Send diyeceğim. Geleceğim buna tıklayacağım. Send diyeceğim. Hop bitti. Direkt mesajları, eventleri yolladım. Böyle daha derli toplu oluyor. Bunu bilmiyorsanız diye söyleyeyim dedim. Events'te de burada üstteki sekmede ben dinleyeceğim eventleri belirliyorum. Yani şimdi soket mantığında hani işte send message dediğinde mesaj gider, karşı tarafa new message diye bir event gelir. Yani new message tetiklenir. Sana bir mesaj geldi haberi gelir. İşte Postman'de de ben burada dinliyorum bunu. New message dersem eğer bu ne yapıyor aslında? Benim bir tane new message event'i dinliyor. Eğer ki new message event tetiklenirse ben bunu artık Postman'de görebiliyor oluyorum. Tamam mı? Şimdilik Postman'de yapacaklarımız bunlar. Son olarak bir yapıyı hazırlayalım. Yani sol taraftaki folder kısmını. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şunun ismini bir chat test diyorum. Chat socket test diyelim. Şöyle yakınlaştırayım ben. Tamam. Burada da şuna diyorum ki user 1, şunu duplicate et. Şöyle şuradan. Delete değil ya.
Şuna da user 2 diyelim. Tamam. Okey. Şimdi ben artık burada hani user 1 ve user 2'yi de sokete bağlayacağım. Eventleri dinleyeceğim falan. Onları bir sonraki videolarda yapacağız. Bu videoyu böyle birazcık daha kısa tutayım dedim. Hani sokete giriş videosu gibi düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda sokete daha detaylıca gireceğiz ve yüksek ihtimal mesaj gönderme ile alakalı birçok şeyi halledeceğiz diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım sizin için yararlı bir seri oluyordur.